Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize iyi ahlak huyları öğretiyor. Kendisi de en yüksek mertebe Peygamber Efendimizin tevazusudur. Meclise geldiği vakit sahabelerin ayağa kalkmalarını istemezdi. Tevazuundan dolayı Peygamber Efendimiz ikram olsun diye kendisine hürmet etsinler diye istemezdi. Ama onların da başka türlü hürmetleri vardı. Oturdukları vakit, Peygamber Efendimiz oturduğu vakit mübarek sallallahu aleyhi ve sellem konuşmadığı vakit bile Peygamber Efendimizin karşısında edeple, hürmetle otururlar. Başlarına kuş enebilir yani. O kadar saygıyla, o kadar hürmetle duruyorlar ki en ufak bir kıpırtı yok, en ufak bir ses çıkmıyor. O zamanın insanları böyle bir hürmet yapması çok tuhaf karşılarlardı. Sahabeleri bize anlatın nasıl bu insanlar diye bazen başka yerlerden de insanlar gelirlerdi. Derler ki Peygamber Efendimizin karşısında öyle bir hürmetle dururlar ki hiçbir başka bir yerde böyle bir hürmet ve bu sevgi görmedik diyorlar. O vakit derler ki bu hak dindir. Ya Müslüman olurlar ya çekinip fazla bir düşmanlık yapmazlardı. İyilikle geçinmeye bakarlardı. Yani bu Peygamber Efendimizin gösterdiği şeyler bize de ibret olması lazım. Peygamber Efendimizin yaptığı şeyler aynı şekilde adabı, sünneti, müstahabı ondan öğrenmek lazım. Allah akıl fikir versin hepimize de inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.